Bugün sizlerle hayatta kalacağız. Şimdi başlayalım. Ya vurmayın hadi ya. İlerleyin hızlı. Birazcık. Hadi köye gidelim.
Ben köy buldum.
Beyler köye gidelim.
Köy buldum Kuzey ben.
Aa, köy mü buldun? Süper.
Ben de bir tane daha köy buldum.
Süper. Ne?
Ne?
Emre çok iyi. Koş oğlum.
Ben diğer köye gidiyorum. Yemekleri toplayıp geleceğim.
Oğlum iki tane köy yan yana bulduk arkadaşlar. Görüyor musunuz şansımızı?
Şansımızı görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bizde, bizde ne şans varmış be.
Aa demirci, demirci buldum.
O demirci benim olsun mu?
Diğer başka varsa diğer senin olsun.
Birinden elmas çıkıyor.
Ya da diğer ki benim olsun.
Diğer ki varsa ama.
Diğer ki var. Oğlum iki tane var bu köyde.
Aha.
Bu köyde iki tane var galiba.
Aa, Eren abim de elmas çıktı.
Evet arkadaşlar doğru hatırlamışım.
Abim de elmas çıktı.
Bu köyde iki tane var. Ee, bakalım şimdi. Arkadaşlar bu arada biraz açız. Canımız.
Kuzey bir dursana, o demirci bekle lan, beni de bekle. Beklesene beraber.
Elmas çıktı.
Aldım.
Kuzey ne çıktı sana?
üç tane altın, beş tane demir, bir tane demir kılıç, alt çıktı demir, alt yani bir de ayakkabı demir çıktı. Obsidyen çıktı. Ee, obsidyen çıktı. Ee, işte öyle.
Kuzey bana zırh çıktı. Sana ne çıktı?
Bana da zırh çıktı. Ben şimdi onları yiyeceğim.
Ben de giyeceğim.
Giyiyorum, giydim. Emre'yi bulalım. Emre yemek getirdin mi? Saman.
Getiriyorum.
Saman balyası getir.
Tamam, var mı o köyde?
Çok var.
Ta orada çok var oğlum. Ben bu köyleri biliyorum. Hatırlıyorum yani. Vallahi ben bu köyleri biliyorum. Bu köyü.
Ah be.
Lan kitapçı abi ne yapıyorsun? İyiyim, ne yapayım ya? Lan boş konuşma vallahi kafana çakarım ha. Oğlum selam veren sen değil misin? La tamam benim, uzatma. Hadi bay bay. Arkadaşlar bir tane ev seçmemiz lazım. Emre yemek getir ya. Acıkıyorum ben.
Kuzey şuradaki ev
Ya bir.
Ya yemek getir.
benim kanka.
Beş tane şeyim oldu.
El.
Emre öleceğiz.
Açlığım oldu. Yemek getir.
La oha Eren bir şey yapılmadı, siz nasıl ölüyorsunuz?
Ya yemek getir diyorsak yemek getir dayıcığım.
Ya getiriyor.
Kuzey burada saman var, ben sana veririm.
Arkadaşlar Emre çok tembel ya.
Ya abi sizin köyde de zaman, zaman var herhalde.
Var mı orada?
Ya bizim köyde azıcık var.
Bizim köyde de var.
Eren biraz saman balyası versene.
Veririm kanka, dur beklesene.
Açlıktan gebereceğim.
Bekle iki dakika bekle, ben alayım hepsini. Vereceğim sonunda.
Hep <clears throat> ben geliyorum.
Oğlum bekle daha vermiyorum. Kanka burada da yok ki ya. Beş tane var.
He, rüyanda orada çok var biliyorum. Ver lan. Ben bu köyü hatırlıyorum. Ben bu köyü en iyi bilen kişi benim. Ver.
Attım beş tane.
Tamam beş tane yeter zaten bana.
Daha ne? Yok bir.
Evet bir milyon tane de vereceksin oğlum, ben kralınızım la.
<laughs>
Ya Emre sen diğer köyde ne yapıyorsun?
Ben şöyle samanları topluyorum.
Adam tarlayı yok ediyor.
Lan tarlayı yok etme oğlum. Git saman balyası topla. Gel sonra da. Arkadaşlar Emre bence kafası çalışmıyor ya.
<laughs> Bence de çalış.
Beyin var mı şüphe ediyorum beyinde. Arkadaşlar valla.
Eren'e Allah beyin vermemiş arkadaşlar.
Ne? Ne alaka oğlum?
Evet vermemiş.
La oğlum o kadar açım ki artık koşamıyorum. Arkadaşlar neredeyse açlıktan öleceğim ya.
Abi yemek getirmeyeceğim.
Oğlum beş tane saman verdim. Daha ne? Beni mi yiyeceksin?
Crafting table yapacağım.
Köyde
Köyde bir tane evde bile crafting table görmedim. Yok.
Kuzey şuradaki ev bizim olsun mu kanka?
Hangisi?
Emre'yi öldürdüğümüz.
He, arkadaşlar eskiden biz bu köyde Emre'ye düşmandık. Sürekli saldırıyorduk.
Üst katında beraber. Üst katı da güzelmiş.
Arkadaşlar şunu hemen tahtaya çevirelim odunlarımızı.
Oha, ne, ne var?
Yaptık. Crafting table'ımızı yapalım. Yaptık.
Abi size dört altmış dörtlük yirmi altı saman getireceğim.
Oha.
Oğlum sen nesin? Ne getiriyorsun ne?
Babaanne.
Babaannen derken Eren. Arkadaşlar Eren çok ayıp şeyler söylüyor. <laughs> Arkadaşlar şunları şöyle yerleştirelim.
doksan dört tane doksan doksan dört tane
Lan bir sus Emre, bir susmadın he.
doksan dört tane mi? Nasıl yiyeceğim bunu?
Arkadaşlar diğer köyde bayağı bir şey var. Da biz yani açlıktan ölmek üzereyiz, hemen yiyelim.
Kuzey crafting table yaptın mı?
Yaptım.
Neredesin? Nerede?
Beni bulabilirsen gelirsin dayıcım.
Ya tamam söyleme ya.
Ben buradayım oğlum.
Sana saman verdik, ölüyordun.
Oğlum ben buradayım lan. Gel.
Geliyorum bekle.
Arkadaşlar ete gerek yok. <coughs> Şu. <coughs>
Nerede?
Lan gel oğlum, buradayım ya. <laughs> Lan hemen dibindeyim, adam beni görmüyor. Kör.
Nerede?
Ne istiyorsun?
Lan şey nerede crafting table?
Lan bende bende.
Koysana şuraya Allah Allah ya.
Al koydum.
Ha sonunda.
Ne yapacaksın oğlum?
Ee, ne yapacaksın ne yapacaksın?
Ah, arkadaşlar vallahi kırıyorum crafting table'ı.
Ne alaka oğlum?
Oğlum hadi be.
Ya bekle, olmuyor daha yani.
İnek geldi, ineği geber. Yürü git lan inek. İnek yürü git.
Ne nasıl
Mö, mö.
Ne basıyor?
Lan yürü git.
yavaşça basıyor.
Arkadaşlar kaşınıyor bence inek.
Oh.
Yavaşça bu.
Crafting table'ı alıyorum Eren.
Kuzey dur, yapıyorum oğlum. Ya Kuzey yapıyorum iki dakika dur ya.
Arkadaşlar Eren, Eren de amma tembelmiş.
Ekmek yapıyorum.
Lan gelmiyor oğlum.
Arkadaşlar Eren ekmek yapamıyor.
Ha, yapıyorum arkadaş.
Ya lan niye möylüyorsun? Yürü git lan şuradan. Yürü git lan. Yürü git. Lan yürü git.
Size de vereceğim o crafting table'ı. Her şeyi, ekmeği.
Ya ben şu kaleyi alacağım abi.
otuz altı tane ekmek yaptım ben.
Ben şu kaleyi alacağım. Kale benim bir tane.
Ay pardon.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hangisi kale? Onlar.
Şu kale. İki tane kale var oğlum.
Daha alıyorsan al.
Biri seç beğen al Eren.
Hayır oradan gelme.
Ben şu kaleyi alacağım.
Ben kale almayacağım. Şey.
Oğlum kale daha güvenli.
Eren mal vur, aa vurdu.
Mal derken.
Golem malmış.
Emre evet öyle kötü şeyler niye diyorsun?
Harbiden Emre ya, ayıp ya. Arkadaşlar Emre tam yani tam bir aptal ya. Valla valla
Emre demir golem tarafından katledildi.
demir golemden katletilmiş arkadaşlar.
Ya sana ne vuruyor adam?
<laughs> Lan demir golemi öldürmeye çalışırsan böyle olur. Sen daha demir golem mi öldüreceksin Emre bu looplukla? Değil mi arkadaşlar?
Asıl siz noob. Noob baba.
Oğlum. Ne var?
Ne oldu?
Ben baba proyum.
Ses geldi.
Lan çıkamıyorum.
Boğulmuş lan boğulmuş. Denizde boğulmuş olabilir mi?
Abi çıkamıyorum he. Bu geldi.
Eren asıl.
Şöyle şuraya koyalım.
Eren sesi.
Şunu da şuraya koyalım.
Ben o köylü biliyorum.
Bir tane de sandık yapalım.
Oğlum ses geliyor lan. Ha ma. Oğlum bunun altında maden de mi var?
Değil.
Yo yo yapma.
Oğlum yok tabii ki de.
Ya
Eren deriden geliyor olabilir mi boğulmuş?
Ya Eren sen de bir sus.
Ya sen ekmekleri de getiremedin değil mi? İnşallah o ekmekleri kaybetmemişsindir.
Kaybetmiş olabilir. La şaka lan şaka.
Ya.
Şimdi onun işini bitireceğim.
Şaka yapma.
Benim artistliğime karıştı. Ama bu sefer başka yerde. Eren nasıl vurdu biliyor musun? Bloğun üstüne çıktı. Bloğun üstüne çıktı, o yüzden vurdu.
Ya Emre sen de nasıl bir noobsun ya.
Noob Emre.
Allah düştüm.
Adam blok koydu blok.
Ah. Ah canım acıdı arkadaşlar, düştü.
Kim çıkardı oğlum? Başlamak.
Ee, Eren neredesin?
Evimdeyim. Burası benim evim.
Emre nerede lan? Emre hiç köye gelmiyor.
Emre daha köye gelemedi ki. Emre birazdan uyuyor ha. Uyuruz hep beraber, hepimiz uyuruz.
Eren ben şu golemi öldüremeden gelebilirim. Şu golemi vuracağım, kaçacağım. Çok uzun olacak. Koşturma. Kur'an'ı
Kuzey evime mi girdin?
Evet.
Evet evime girdim.
gidiyor.
Arkadaşlar elinin evinde ne yapıyoruz ya?
Sen niye arıyorsun beni şu an?
Arkadaşlar
Aa, aa öleceğim, aa öleceğim.
ya öl ya öl.
Ya.
Ya, ya Kuzey sus ama. Oğlum bir buçuk altmış dört bir buçuk stek adamın şeyi var, ekmeği var. Oh. Kuzey sen benim evimde misin, değilsin?
Ya değil.
Aha, gel bakalım şimdi seni öldüreceğim.
Aferin.
Ya golem savaşma şunlarla ya.
Kuzey bence hepimiz uyuyalım artık.
Beni unuttu.
Ama ben rastgele eve gidip uyuyacağım ya. Rastgele eve. Lan. Kitapçı abi ne yapıyorsun yerde? Ya ne yapayım, yatak rahat gelmedi, yerde yatıyorum. Lan yürü git. Allah Allah. Uyan.
Diğer zamanları da başka
O
Lan dayı
zaman.
zombiler geliyor.
uyan.
Kuzey zombiler var kanka.
Eren diğer zamanları başka zaman getireyim mi?
Lan yatağa yatmış.
Topçu da var. Belki çıkar.
Ya şimdi de yatak rahat geldi, yer rahat gelmedi. Lan senin ben yapacağın işi, yürü git, ben burada uyuyacağım. Hadi bay bay.
Kuzey ya yatıyor burada. Abi, aa benim evde şey yok, yatak yok. Hemen.
Eren bana da yatak bul. Çünkü ben öleceğim birazdan.
Ne yapacağım? Köylü uyanıyor.
Bana da yatak bul.
Ya canavar var diye uyuyamıyorum.
Ben uyudum valla.
Ben uyuyamıyorum.
Ya ya da uyumayalım. Lan kitapçı abi sen misin? La gitti.
Yok.
Niye gidiyor oğlum? Uyuyamıyor mu?
Eren öldür ya.
Ben uyuyabiliyorum da Eren.
Eren eve gelirken bana da şey topla.
Ne?
Yatak. Ben geliyorum.
Yatak ben toplamıyorum oğlum. Oğlum köylü yerde yatıyor lan.
Ya dedim işte sana.
Ha sen bunu mu diyordun?
Lan yatağımı kaptı. Burası benim yatağım, yürü git.
La Emre zombi tarafından öldü.
Ya nasıl bir şey?
Ne?
Burası benim yatağım, yürü git. Lan benim yatağım lan burası, hadi ya. Yürü. Allah Allah.
Lan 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 lan. Zombi geliyor. Evde zombi geliyor. Eve zombi. Kapat kapıyı.
Yardım edeyim mi Eren?
Yok kanka Allah razı olsun.
Abi biraz zombilerle savaşak ya.
Burada
Benim hiç kılıcım falan yok ama.
benim var ki kılıç. Demir kılıcım var bu arada.
Gelin lan. Aa benim de demir kılıcım var. Bunlar bana niye musallat olmuyor? Lan beni görmüyorlar bile.
Ya oğlum beni görüyorlar diye.
Arkadaşlar beni görmüyorlar. Diplerine giriyorum, beni görmüyorlar lan.
Oğlum arka cama gelmişler. Şuna bak iki tane.
Oğlum görsene de lan beni. Lan vuruyorum, beni yine görmüyorlar lan. Arkadan geldi.
Lan lan lan.
Creeper geldi arkadaş. Eren.
Lan Kuzey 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 öleceğim. Kuzey Kuzey öleceğim. Kaç. Kaç kaç.
Aa, sonunda geldin, gel. Gel. Dostum gel.
Lan hayır hayır hayır. Yanlışlıkla yere şey koydum.
Aa geldi, şey geldi. Beyler demiriniz var mı? Biraz güçlendirelim şeyi.
Demirim benim var. beş tane.
Ben güçlendirdim bir taneyle.
İyi.
Şu an golemi öldürmeyek oğlum. Golem ölmesin.
Ya tamam. Hayır golem ölmesin. Golem öldürmüyor zaten. Hayırdır lan?
Golem burayı koruyor. Golemi güçlendirdim.
Hayır hayır hayır. Köylü öldürecek zombi.
Arkadaşlar biraz savaşalım.
Lan lan git.
Creeper gel lan buraya. Geberteceğim lan seni. O iki kişiler. İki kişiler patlıyor.
Köylüyü kur.
Gelme lan. Gelme. Gelme oğlum. Gelmeyin.
Köylü bas sen.
Vur. Vur. Golem patlayacağım golem. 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 Heh, öldürdük.
Eren geliyorum şimdi arkamda bin tane
Eren öldürüyorum ben.
Öldür kanka.
canavar var. Canavar var dolaşıyor.
Golem öldürmeyin. Aha arkada da. Köylüleri de koruyun kanka.
Dolaşıyor.
Arkadaşlar şu levelleri alalım ya. Benim olsun leveller.
Alçak. Helal lan golem.
Arkadaşlar level olsun benim olsun. <laughs> Bekle geliyorum Eren. Savaşa geliyorum. Gerekirse elle bile savaşırım. Hadi.
Yok ya.
Hadi savaşırım. Ya da tahta kılıç yapar savaşırım.
Yok savaşamazsın demedi ki. Ya uyumamız lazım Kuzey oğlum ya.
Uyumamız mı lazım?
Uyumamız lazım abi.
Abi ben uyumayacağım.
Uyumadığımızdan oluyor.
Biraz heyecanlı olsun, savaşalım ya. Köylü abi sen burada ne arıyorsun?
Eren geliyorum
İyiyim, ne yapayım ya?
Ama ben yattım.
izle.
Yatın beni.
Tamam ben de geleceğim.
Yatın Allah ya köy.
Ben en yakın bulduğum yerde kendi evimde uyuyacağım.
Eren üç tane creeper dans geldi bana.
Kendi evimde.
Oo Emre Emre kaç alırsan kaç. Bas bas bas.
Dördüncü de bastı.
<laughs> Kaç.
Dördüncü de bastı.
Orada yok, orada yok. Şuraya git, şuraya git.
Hep patlayacak.
Oradaki oraya git.
Aa, şöyle çıkalım.
Orası benim evim, oraya gitme, hayır. Ya orada yatak da yok.
Tamamdır. Ben yatağa yattım beyler.
Yapma. Yattın mı? Emre bak seni bekliyoruz. Lan oraya niye gidiyorsun?
Ya Emre yatana kadar yatmayacağım ben de.
Kalksana.
Emre yatana kadar yatmayacağım.
Ya Kuzey adamlara kendini gösteriyor. Enderman'den ölecek şimdi. Öleceksin. Lan yatsana şuraya. Seni bekliyoruz hadi.
Ama bir sürü köylü var lan etrafta. Bakıyorum da şu an.
Kaç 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 kaç.
Oo, köylü zombiler var.
Kapat kapıyı hadi. Köy. Lan köylüyü öldürdün. Ya eşek misin oğlum sen?
<laughs> Abi köylü tek, köylü tek vuruşta öldü.
Lan köylü abi niye öldürüyor?
Çünkü onu zombi öldürür. Zombi şey yapmış ya. Gece boyunca oynuyor. Sen de ya.
Hadi uyuyalım arkadaşlar. Herkes uyuyor.
Şimdi gidiyorum
Abi.
Ay sabah oldu.
golemimi öldüreceğim.
Hayır golem öldürme. Bu köyün golemini öldürme.
Susun lan.
Ya bu gol bu köy değil ya Eren.
Sabah oldu. Ah. Golemi öldürme Emre. O zaman ben seni öldürürüm.
Başka köyün öldürecekmiş.
Eren bugün de yemek alamayacaksınız. Hadi ben gidiyorum.
Ya Emre ver bana bize yemek ya.
Ben açım bayağı ya. Sürekli acıkıyorum.
Kaç istiyorsun?
Vereyim mi kanka? Neredesin?
Bekle, yiyorum şu an.
Kaç istiyorsun Eren?
Bende o dokuz tane ekmek var.
<laughs> On diyor hem de açım diyorsun.
Eren neredesin?
Yiyorum.
Eren neredesin? La bu Eren nerede?
Ee,
Evinde yok.
Emre geldim. Geldim. Arkandayım.
arkadaşlar biraz ağaç toplamam lazım.
Eren benim arkamdaki değil.
Odun kıracağım ya.
Gel göstereyim.
Kaç tane istiyorsun? Kaç tane istiyorsun?
Ne?
Balta yapalım da hızlıca kıralım.
Ekmek. otuz tane yeter. yirmi sekiz yeter.
otuz bu.
yirmi sekiz, yirmi sekiz.
otuz de la.
otuz diyorum. Eren vurma ya.
Ben vurmadım ki. Kim vurdu?
Oğlum ben buradayım. Ben nasıl burayım? Ben daha odun kırıyorum.
otuz üç tane de yeter.
Attın mı?
Hemen şimdi şunları dönüştürelim. Dönüştür, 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 dönüştür.
Yapmadık abicim.
Bir crafting table yapalım. Şu an evde kaldı. Eve kadar gidemeyeceğim.
Kuzey benim altmış iki tane ekmeğim var kanka.
Olsun.
Ben sana o olmasın demedim.
Benim de altmış iki tane.
Vallahi mı?
Ben otuz tane dedim. Oo, benim de altmış iki Eren.
Kuzey evime dekor ekledim. Nasıl?
Bakayım.
Güzel durmuyor mu? Bak bunun sayesinde şöyle şöyle değişik şeyler geliyor.
Güzel.
Eren bana da şey lazım.
Baltayla
Haberiniz
Ne lazım?
kıralım. Hızlıca kıracağım arkadaşlar.
olsun kılıç falan.
Baltamız var ya.
Kılıç yapayım mı sana, gel.
Demir.
Neredesin sen? Gel buraya.
Demir mi?
Ya sen gel.
Eren ben gidiyorum diğer köye demir.
Demir demir.
Ya Eren Emre siz ne işe yarıyorsunuz?
Demir kasacağım. Demir kasacağım.
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor size?
Kuzey Enderman. Aa şey buldum.
Ne buldum?
Enderman gözü.
Enderman incisi. Hayır, Enderman incisi.
Sakla sakla sakla. Sakla Eren.
İncisi oğlum, ne gözü?
<laughs> Gözü diyor ya.
İncisi.
Ben öyle.
<laughs> Ben öyle diyorum.
Arkadaşlar Emre'nin her şeyi yamuk zaten.
Kuzey ne ses geliyor kanka?
Yamuk yumuk işler yapıyor ya.
Bu ne?
Ne?
Oğlum bu benim şeyimden mi geliyor lan acaba? Bu bitkiden mi geliyor? Bu çünkü bu şey bir bitki. Yok hala var.
Olabilir.
Yok ya da dikmeyeceğim ben bunu.
Eren benim altmış kaldı.
Sen yiyorsun.
Eren acıktım.
Yeme.
Şimdi golemi öldüreceğim.
Hayır, golemi öldüremezsin.
Çıkamazsın. La benim köyümde.
Öldürsün. Senin köyün mü?
Evet benim köyüm.
Herkesin köyü var mı? Köyü mü var Emre?
Harbi Emre senin köyün mü var? Allah Allah.
Benim köyüm.
Arkadaşlar Emre bence manyak. Yorumlara yazın.
Bence de. Manyak mı değil mi diye.
Benim köyüm köyüm köyüm. La bu golem burada. Şimdi işi bitecek.
Emre golem tarafından ölme de.
Şimdi golem düşmana elveda.
Kuzey birazdan madene mi insek sence?
Ne madeni oğlum?
Kaç kaç.
Ne madeni ne olacak Allah aşkına, ne madeni olabilir Kuzey?
Yok madene inmek.
Ben yiyeceğim bu arada. Bilmem ama ben yiyorum.
Ey golemcik ölme vaktin gelmiş işte.
Yiyorum.
Akşam bunu öldüremedim. Bana geliyorken. Bak golem. Bana artistlik yapmayacaktın. Beni öldürdün.
Tamam.
Ay. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün bir köyde hayatta kalmaya çalıştık. Ve bence de güzel gitti. Yani siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. E, emeklerimin karşılığını abone olup like atmakla e, karşılık verin.
Acayip kötü ses geliyor lan.
Hepinize hepinize bay bay.
Teşekkür ederiz.